Arkadaşlar bu videomuzda Sakarya'dayız, Geyve'deyiz ve Yaşar Bey'in diğer bahçesindeyiz. Burada şahitli uygulama yapıldı. O yüzden çekim yapıyoruz. Yaşar abi, Red Globe'da burada kullandın.
Ret Globe Bahçesi. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada kullandın, burada kullanmadın.
Evet, evet.
Kullandığınla kullanmadığın arasında nasıl bir fark var?
Çok, çok ciddi bir fark var. Kullanılan yerde gövdelerden, ana gövdeden sürgünler meydana geldi.
Mesela şu arkamızda hemen görebiliyoruz.
Evet.
Bakın.
Ve
Normalde böyle bir şey var mıydı?
yok, olmaz. Ve artı her doğan filizde üzüm salkımı oluşumu var.
Bu da tonaj artışı demek.
Evet, tonaj artışı demek. Normal şartlarda salkım olmaması lazım bazı çıkan filizlerde.
Yani doğuşun olmaması.
Evet.
Karşı tarafta atılmadı mesela.
Evet, salkım evet.
100% gübre siyah toprak.
Evet.
Orada yok.
Evet. Evet.
Böyle de bakalım.
Bakın atılmayan bir yer. Şunda üzüm salkımı olması lazım.
Ama yok.
Yok.
Ama diğer tarafta 100% gübre atıldı.
Yok. Burada aynı burada hepsinde var.
Bakın. Dolu dolu gidiyor.
Evet, evet, aynen.
Bu da tonajın artışı demek.
Evet, aynen. Aynen.
Uyanışlar, doğuşlar çok güzel.
Evet, evet.
Yaşar abi seni memnun etti mi?
Evet, evet.
Peki üzüm bağı yetiştiriciliği yapan çiftçilerimize bu gördüğün sonuç doğrultusunda tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim.
Edersiniz.
Erken, erken uygulama.
Erken, her zaman erken atım çok iyi.
Evet, evet. Hassas zonu üzümü, hassas zonu.
Atsınlar, görsünler.
Erken uygulama. Evet, aynen. Aynen.
Harika, çok güzel. Gülcan Hanım, ne diyorsunuz bağlarda 100% gübre siyah toprağın
Aynen.
Evet.
yarattığı farklılığa?
Ya zaten bizim beklentimiz böyleydi. Manisa'da denenmişti. Aslında denenmiş bir ürünü biz denedik. Tamamen iklim farklı, toprak farklı. Hani ne olabilir diye şahitli çalışalım dedik Yaşar abiyle. Dediğimiz gibi Yaşar abi Geyve'de çok öncü bir çiftçi ve çok araştırmacı bir çiftçi.
Sonuçlar da çok güzel olunca.
Aynen. Sonuçlar da çok güzel olunca tabii çok mutluyum. Mahcup olmadığım için öncelikle çok mutluyum. Yaşar abi memnun olmasından daha da mutlu oldum. Hakikaten baktığımızda biz de farkı görebiliyoruz. Meyve oluşumunda meyveler daha belirginleştiğinde tekrar bir çekime geleceğiz.
Evet.
O zaman diğer üreticilerimize çok daha net göreceklerdir.
Peki Yaşar abi, bu gördüğün sonuç
İnşallah bekleriz.
İnşallah.
doğrultusunda üzüm bağı yetiştiriciliği yapan tüm Türkiye genelindeki bu değişik il ilçelerdeki, burasıyla alakalı değil, farklı il ilçelerde seni izleyen tüm müşterilere gördüğün sonuç doğrultusunda 100% gübre siyah toprağı önerir misin?
Hüseyin Bey, öncelikle şimdi siyah toprağı öneririm. Ama herkes bahçesinde herkesin kafasına yatmayabilir. En azından yarısını da alıp kullansın.
Şahitli uygulasınlar.
Şahit uygulama yapsın.
Sizin gibi.
Evet.
Sonra seneye hepsini atar benim gibi diyorsunuz.
Evet, evet atar. Atar.
<laughs>
Kesinlikle atacağından eminim. Şahit uygulamayı kesinlikle yapsınlar.
Sonucu görsünler.
Evet, görsünler.
Evet arkadaşlar.
Evet, diyeceklerim bu kadar.
Evet, Sakarya bölgesinde Geyve'de Yaşar Bey'in üzüm bağında 100% gübre siyah toprağın Şahitli bir şekilde uygulamasını yaptık. Sonuçlar mükemmel. Sonuç ortada. Muhakkak siz de Sakarya bölgesinden Gülcan Hanım'dan ürünlerinizi tedarik edin, ürünlerinizi alın. Siz de bağlarınızda, açık arazilerinizde, ağaç kültürlerinizde, mısırınızda, fındığınızda 100% gübre siyah toprağı kullanmaya muhakkak özellikle ve özellikle öneriyoruz. Yaşar Bey'in de demiş olduğu gibi hiç bilmiyorsanız, hiç güvenmiyorsanız, çevrenizde alan yoksa bir kısmını atın, şahitli uygulamasını yapın ki seneye daha güzel sonuç alırsınız. Yaşar abi öncelikle çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Bu videomuzda hem bize eşlik ettiğiniz için hem üzüm bağı yetiştiriciliği yapanlara 100% gübre siyah toprağın arazinizde ne gibi farklılıklar yarattırdığını siz çiftçi olaraktan canlı canlı söylemeniz, onlara aydınlatmanız bizim için çok önemliydi.
Evet.
Aynı şekilde Gülcan Hanım, size de çok teşekkür ederiz. Arazi arazi geziyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, her yere temas ettiniz, her yerde uyguladınız.
Amacımız o. <laughs> Evet. Görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Öncelikle sattığınız ürünün arkasında olmanız, ürünümüzü takip etmeniz bizi memnun etti.
Çok sağ olun. Çok
Her zaman,
İşin doğrusu bu.
teşekkür ederiz. Her zaman geçerli.
her zaman.
İşin doğrusu bu.
Evet arkadaşlar, siz de muhakkak 100% gübre siyah toprak YouTube kanalımıza abone olun. Video çekimlerimiz devam ediyor. Müşteri memnuniyetlerimiz, uygulamalar nasıl sonuç oldukları. Sakarya bölgesinde Gülcan Hanım'la, Gülcan Toprak'la muhakkak ürünlerinizi tedarik edebilirsiniz. Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.